Merhaba, yine bir ağız sağlığına dair programıyla sizlerleyiz. Ben Profesör Doktor Bahar Sezer.
Ben Profesör Doktor Pelin Güneri.
Her hafta farklı konu ve konuklarla sizlere bilgiler iletmeye devam ediyoruz. Bugün çok çok değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Servet Doğan.
Konumuz da çok özel bir konu değil mi hocam bugün?
Evet, konumuz da çok özel, çok çok güzel bir konu.
Evet.
Servet Hocam yıllardır kendini çocuklara adamış bir kişi. Çok değerli yayınları var, konuşmaları var. Çok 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 saymakla bitiremeyeceğimiz kadar değerleri var.
Fakültemizin ortodonti anabilim dalında e, öğretim üyesi olarak çalışıyor hocamız ve bugünkü konumuz e, hakkında da bir otör kabul ediliyor.
Evet.
E, dudak damak yarıklarından evet bahsedeceğiz.
Dünyada neredeyse. Evet, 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 evet.
E, Türkiye'de ve dünyada hatırı sayılır e, otörlerden bir tanesi.
Hı hı. Otörlerden. Hı hı.
Kendisi teklifimizi kabul etti. Bugün bizimle beraber.
Bizi kırmadı, sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz hocam zaman
Çok çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim sizlere.
ayırdığınız için.
Evet, bugünkü konumuz dudak damak yarıkları.
Sağ olun.
Servet Hocam, sizin de yıllardır üzerinde çalıştığınız bir konu. Bu dudak damak yarığı nedir? Önce onunla başlayalım mı?
Tabii e, dudak damak yarıkları konjenital bir anomali. E, doğuştan, evet doğuştan gelen bir anomali ve bebekte çok büyük üst çenede bir madde kaybıyla karşımıza çıkıyor.
Yani doğuştan gelen değil mi hocam? Hı hı.
Ne zaman oluşuyor?
Bayağı dudaklar, damaklar yarık oluyor ve aralık oluyor değil mi arasında?
Yani, evet, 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 evet. E, hamileliğin, gebeliğin ilk üç ayı bu işte çok önemli. Çünkü bu ilk üç aylık dönemde, e, ilk üç aylık dönemde bebeğin yüzü oluşuyor.
Hı, çok güzel resim.
Dudaklar, damak ve yüz oluşumu karşımıza çıkıyor. E, etiyolojik faktörün süresiyle bağlantılı olarak e, hastada, yani bebeğe baktığınızda çok küçük bir çentikten belki tek taraflı büyük bir açıklığa veya çift taraflı bir açıklığa e, karşı karşıya gelebiliyorsunuz. Yani bazen baktığınızda bu yarık e, yüze, yüzde göze kadar, e, kulak bölgesine kadar uzanabiliyor. E, burada neden böyle bir şey oluyor, neden bu dudak damak yarığı oluyor diye e, düşündüğümüzde de birçok etiyolojik faktörler etkili bu oluşumda.
Hı hı. Neler onlar hocam?
E, genetik ilk baştan, genetik faktörler,
Genetik.
Ailede varsa, yani bir dudak damak yarığı olan kişi varsa çocuklarda da olma
evet, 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 mutlaka
Hayır,
ihtimali yüksek
yüksek,
akraba
diyorsunuz.
yüksek.
evliliği de galiba değil mi hocam?
Onu da anlatacağım. E, genetik faktörler ilk sırayı alıyor. Bunun dışında e, çevresel faktörler önemli. Çevresel faktör dediğimizde neyi anlıyoruz? Hani annenin gebeliğin ilk üç ayı içinde e, karşı karşıya kaldığı durumlar. Bu annenin kullandığı ilaçlar olabilir, e, stresi olabilir, yorgunluğu olabilir, radyasyon olabilir,
Hı hı.
Travma olabilir mi hocam?
Stres bile yapabiliyor bu.
travma.
Oo.
Dış travmalar belki olmaz ama e, annenin çalışmalarda annenin yaşına, Sigara, alkol kullanımı, hatta mevsime kadar bağlayan çalışmalar var.
Evet.
Ee, ve bu çevresel faktörlere bağlı dudak damak yarığı da ulaşabiliyor, oluşabiliyor. Ama çok en önemlisi genetik, dediğim gibi bazen yedi sekiz kuşağı atlayıp gene karşımıza e, çıkabiliyor dudak damak yarığı. Biz kendi ülkemizde yaptığımız çalışmada da e, akraba evliliği sistemin içinde yer alıyor. Yani akraba evliliği durumlarında da, Evet, hani Türkiye'de bu özellikle hani vurgulamam
bu da.
Türkiye'de Ondan çok fazla görülüyor değil mi hocam?
gerekiyor. evet, evet, Daha daha fazla gözüküyor. Sonuçta e, bu çocuklar birçok sorunla karşı karşıya kalarak doğuyorlar. Bunlar...
Hocam biz siz anlattıklarınızdan mesela benim bilmediğim birçok şeyi öğrendik.
evet, evet.
Acaba Türkiye'de dediğiniz için soruyorum. Türk halkı bu konuda neler biliyor? Biz sokak röportajlarını dinlesek mi acaba?
tabii, Tabii, tabii.
Yani Türk halkının bu akraba evliliği hakkında mesela bu, yani böyle bir bilgisi var mı?
evet, evet,
Evet.
Bu riske karşı böyle bir şey olduğunu ve bunun kendilerinin de sorumlu olabileceğini falan düşünüyorlar mı acaba?
evet. Evet.
Akraba evliliği yaparak.
Evet. Hani bir de isterseniz soruyu tamamlayayım. Hani bu çocuklarda e, birçok diğer slaytımızda da göreceksiniz sorunlar oluyor. Beslenme, e,
hmm.
konuşma,
işitmesi, konuşması, psikolojik problemler.
e,
Tabii fonksiyon kaybı çok fazla.
evet. evet, Psikolojik problemleri.
tabii.
Hani bunun e, dışında da e, oklüzyonun da ağız içinde, orada da bir fotoğrafımız vardı. Ağız içinde de e, e, çeşitli farklı görüntüler görebiliyorsunuz. Çok basit bir halden bakın.
Hı hı.
Etkili maddenin, yani etken maddenin, etken dönemin etkisine göre ağız içinde de çok farklı şekilde e, yansıyabiliyor.
Oo, Bu çocuk nasıl yemek yesin, nasıl konuşsun, estetik olarak nasıl bir genç olacak, ne kadar zor gerçekten.
evet, evet, evet. evet, evet, olsun, evet, evet, Hı hı.
İsterseniz bir dediğim gibi bakalım.
evet, Tamam, Tamam,
bakalım.
Röportajlarımızdan sonra devam ederiz hocam.
Ederim.
Dudak damak yarıkları hakkında bilginiz var mı? Yakın çevrenizde böyle bir durumla karşılaşan var mı?
Yani şöyle, dudak damak yarıkları güncel olarak her gün başımıza gelen şeyler. Tabii neyden kaynaklı olduğunun hakkında çok bir bilgim yok açıkçası.
Herhangi bir bilgim yok ama birkaç defa kendim yaşadım bunu. Bu şekilde.
E, çok geniş çapta bir bilgim yok açıkçası.
Aşırı derecede ağrı yapıyor. Yani kendim yaşadım, şu anda biraz sorunlarım var o konuda.
Hayır, yok.
Çok bir bilgim yok ama doğuştan olabileceğini biliyorum.
Yakın çevremde yaşayan var. Ee, yoğun bir ağrı, acı ve hani yani kötü zamanlar yaşadığını biliyorum.
E, çok bilgim yok ama benim de damaklarımda yara çok fazla çıkıyor. Bu yüzden şey kremler kullanıyorum damaklarıma sürmek için.
Daha önce hiç başıma gelmedi. Yakın çevremde de başıma gelen, başına gelen olmadı. O yüzden pek bir bilgim yok bu konuda.
Dudak damak yarıkları ile kim ilgilenir?
Yani dudak cildiye ilgilenir diye düşünüyorum ben.
Büyük ihtimal dişçiler.
Diş hekimi olabilir belki.
Diş hekimleri ilgilenir diye düşünüyorum.
Diş doktorları.
Diş hekimleri ilgilenir zannedersem.
Yani ağız diş doktorları falan.
Diş hekimleri ilgileniyor.
Bence diş hekimleri ilgileniyordur.
Dudak damak yarıkları normal bir yaşam sürdürmenin önünde bir engel midir?
Bence çok böyle ekstra bir engel olduğunu düşünmüyorum.
Yani çok derin yarıklar yaşamadığım için tam net bir cevap veremiyorum.
Çok büyük bir engel olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Engel. Ben çok zorluk yaşadım. Özellikle hani yemek yerken. Çünkü, çünkü sürekli hem kanıyor hem sürekli acı veriyor. Bence engel yani.
E yani pek sayılmaz ama ciddi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tedavi edilebilir.
Yani yemek yerken sıkıntı yaratabilir. Estetik olarak da güzel görünmediğini biliyorum. Bu şekilde.
Ya tabii ki de engel ama şu bakımdan engel. Hani yeme içmede herhangi bir şey tüketeceğiniz zaman elbette bir acı hissedersiniz.
E, kesinlikle engel. Özellikle yemek yerken sıcak bir şeyler içerken çok e, şey acıtıyor canı. O yüzden m, bayağı etkiliyor hayatımızı.
Yani yemek yerken rahatsız edeceği için bence engeldir. Böyle düşünüyorum ben.
Pelin Hocam gördüğünüz sokak
Burada e, yanıkla yarık ve yaralar, karışmış
Yaralar
Bence soru, soru tam
birbirine, değil mi?
Evet.
olarak algılanmamış. Belki daha açmak da gerekiyor olabilir ama açsanız da da çok gözükmediği için.
Ama belki ondan da olabilir değil mi?
Evet. Hocam şimdi artık bütün soruların cevaplarını alacağız sizden.
Evet, evet.
Böylece bilmemiz gerekenleri de öğrenmiş olacağız.
Evet, evet, Evet.
E, hocam çok sık mı görülür? Yani hani az görülür diye söylüyoruz ama Türkiye'de kaç kişide olur bu mesela?
Şimdi şöyle, hani bu konuyla da ilgili bir takım çalışmalar yapılıyor Türkiye ülkemizde. Türkiye'de her yıl bir milyon iki yüz elli bin bebek doğuyor. seksen üç milyonluk bir Türkiye halkının nüfusunu düşünürseniz yüz kırk bin kadar birey dudak damak yarıklığı olarak hani bunun izlerini sürerekten hayatını sürdürüyor.
Oo,
E, sonuçta e, bir yılda iki bin beş yüz tane bebek dudak damak yarıklığı olarak e, dünyaya geliyor. Bu aslında küçümsenecek bir rakam Kesinlikle değil.
değil.
Evet, evet.
E, hatta bu konuda
katkınız da hiç yani yadsınamaz. Çok büyük bir katkınız var.
evet, evet, Yani, evet, kesinlikle.
yaşamını sürdürmesi için bebeğin,
Hani ülkemizde aslında bu son pandemi öncesi verileri bunlar.
Hı hı.
Daha ayrıntılı çalışmalar yapılması gerekiyor. Her bebek doğumunun kayda geçmesi gerekiyor. Hani bir takım daha net rakamlara ulaşmak için E, engellerimiz var.
hı hı. Hı hı.
Bunları da aşmamız gerekiyor. Böyle çeşitli projelerimiz var. Net sayıyı ortaya çıkartmakla ilgili.
Anne karnında fark ediliyor mu hocam bunlar? Yani ultrasonla muayeneye gittiklerinde falan bebekte bir sıkıntı olduğu görülebiliyor mu?
Evet, hani e, ailenin e, neler bekliyor, nasıl sıkıntılar bekliyor? Hani hastayla eğer ultrason tespitleriyle tabii ki fark ediliyor.
hı hı.
En, en, en büyük ailenin heyecanı, ya bebeği nasıl besleyeceğim, bu çocuğun beslenir mi, aç mı kalacak, ne olacak şeklinde. Eğer bize aile önceden bilinçli bir şekilde gelirse anneyi kesinlikle aydınlatmamız gerekiyor. Dudak damak yarıklı bir bebeğin diğer bebekler gibi anne memesini emme hakkı var. Anne sütüne beslenme hakkı var. Hani kesinlikle dudak damak yarığı bir engel değil emmesine. Bu konuda aileyi bilinçlendiriyoruz. Bu aslında geniş bir ekibiz.
Anneye eğitim veriyorsunuz herhalde hocam, değil mi?
Anne, evet, anneye eğer ki bize ulaşırsa,
Ne kadar erken olması lazım?
Evet.
Doğumdan hemen sonra mı hocam, yoksa bir ay sonra mı?
Önce de, önce de belki gelen oluyordur, değil mi?
evet, doğumdan önce de eğer hani bilinçli bir aile ise, bunun farkındaysa gelip bebeğim dudak damak yarıklı olacak diyor.
Hı hı.
Ya çocuk hekimine gidebiliyor, yeni doğana, size hani e, konuyla ilgili kimi bulabildiyse ondan e, bilgi alıyor.
Hı hı.
E, burada da bir resmimiz e, olması lazım. E, hani anneye nasıl besleyeceğini, işte bebeğin açısını nasıl tutacağını, dediğim gibi bunun bir engel olmadığını uzun uzun anlatıyoruz.
Hı.
Daha sonra bebek dünyaya geldikten sonra da gibi gözükse de evet, açık.
Tehlikeli bir tablo çünkü, değil mi hocam? Yani şey açık, burunla damak açık, birbiriyle bağlantılı herhalde.
Evet, ama bu anne memesini emmesine engel olan bir şey değil. Bu dudak damak yarıkla ilgili çalışmalar yaklaşık bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ülkemizde başladı.
Hı hı.
Gerçekten Hacettepe Ankara'nın dışında Ege Üniversitesi'nde çok önemli bir yeri var bu çalışmaların aktiflenmesinde.
Hı hı. Çok güzel.
O zaman o dönemlerde e, belki doksan sekizlere kadar falan mutlaka plak olmalı. Plak olmazsa bebek beslenemez düşünceleri hakimdi.
Hı hı.
Şimdi artık günümüzde biz biliyoruz ki bebek plaksız da beslenebilir.
Hı hı.
Hep yeni doğan servislerinden en büyük beklentimiz çocuk nazogastrik, orogastrik sondalarla geliyor. Artık bunların da bebek için çok endişelendirici durum olduğunu biliyoruz.
Hmm.
Bebekler artık sondalı gelmiyor. Eğer beslenme planının da sıvının akciğerlere kaçmasını engellediği konusundaki bilgilerimizi de güncelledik. Böyle bir durum da söz konusu değil. Ama çocuk çok küçükse, çenesi çok gerideyse, bir sendrom varsa, e, nefes almakta zorlanıyorsa bu tip bebekler evet yoğun bakım kliniklerinde e, takip edilmek durumunda kalıyor kendini toparlayıncaya kadar. Onun dışında eğer <clears throat> gerekliyse e, çocuk doktoru değil de plastik cerrahla ortodontistin karar verdiği durumlarda da e, burnu şekillendirici aparey uygulamalarını yapıyoruz.
O zaman anne size çok önceden gelmesi çok çok büyük bir avantaj, değil mi?
Kesin, kesinlikle, kesinlikle.
Eğitim veriliyor, bu durumlar anlatılıyor.
Evet, evet, evet.
Ee, sonrasında da bebek eğer anne sütüyle anladığım kadarıyla beslenirse hiçbir sorun yok.
Hı hı. Kesinlikle.
Ama Şey biberon, biberonda da yok.
Yeni biberon, uzun uçlu özel biberonlar var. Onlarda da sorun yok. E, aynı
Özel biberon kullanmak zorunda ama değil mi?
o da çok şart olan bir şey değil.
Öyle mi?
Hani yeter ki ters çevirdiğinde süt çok akmasın.
Çok güzel. Harika.
Hani anneyi bu konuda hemşire arkadaşlarımız ve yeni doğan servis personeli eğitim veriyor. Veya
Ha, çok çok güzel.
Çok özel bir şey.
anne farklı bir bireme ulaştıysa da oradan bu eğitimi alıyor. E, ama burunla ilgili veya damakla ilgili düzenlemeler ortodonti plastik cerrah karar verdiyse o zaman burun şekillendirme apareyleri yapıp ameliyata daha kolay bir hale getiriyoruz.
Hı hı. Yapılıyor.
Peki kendiliğinden iyileşir mi hocam bu?
Mutlaka böyle bir şey söz konusu değil tabii.
Değil.
Geniş bir yarık var.
Yarık zaten.
Hı hı.
Evet, onu
Daha küçük de olsa, büyük de olsa mutlaka bir doktor kontrolünde olması lazım. Yani hastalar
kesinlikle.
Evet.
bilinçli olması için halkımıza bir bilgi olsun diye özellikle soruyorum.
Evet, evet. Diye söylüyorsun.
Hani bir küçük bir şey bu, önemsiz, çocuk da besleniyor, kendi kendine kapanır büyüdükçe diye bir şey yok.
Hayır, görüntüler zaten, evet, evet,
Mutlaka hekim görmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
görüntülerimiz zaten oldukça belirgindi.
Hı hı.
Kaç yaşında cerrahi yapılıyor ya da kaç aylıkken cerrahiye karar verirseniz yapılıyor?
Anladım. Şimdi bu bebeklerin hani doğum son, biz ortodontistlerin diyeyim hani e, gördüğümüz en küçük hasta grubu dudak damak yarıklı bebekler.
Hı hı.
Çok uzun soluklu bir tedavi ama sadece ortodontistin hakim olmasıyla da çözecek olan bir plan değil.
Hı hı.
Bu multidisipliner bir tedavi yaklaşımı. E, bu grup içinde plastik cerrah e, veya maksilofasiyal cerrah veya kleft dudak damak yarığı cerrahisi e, başta en ilk başta yer alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ortodontist ve dil konuşma uzmanları.
Hı hı.
Bebek bize e, ki biz üniversitemizin ortodonti anabilim dalımızda bebeklikten erişkin döneme kadar iyi hizmet veren bir kurumuz. E, bütün Ege bölgesinde ve gerekirse diğer yerlere de hizmet veriyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Çünkü her an bebeklikten büyüdükçe, her yaş aldıkça farklı farklı tedavi girişimlerimiz var.
Hı hı.
Bebek bize geldiğinde bakıyoruz, plastik cerrahımızla beraber veya işte cerrahımızla birlikte karar ver. Evet, bu çocukta biz burnu şekillendirmeliyiz diye. Silikon bazı ölçü maddeleriyle fotoğraflarda da görüyorsunuz, ölçülerini alıyoruz. Tek taraflı veya çift taraflı olmasına göre de yarığın burnunu şekillendiriyoruz. Bunu sadece ilk üç ayda yapabiliyoruz. Neden? Çünkü doğum sonrası bebek anneden östrojen hormonunu alıyor ve bu sayede ben kıkırdakların e, plastik yapısını oynayabiliyorum. Burun kıkırdaklarıyla istediğimiz şekilde oynayabiliyoruz.
Oo, çok güzel.
Hamur gibi
Ham, evet, hamur gibi
Evet, evet.
şekillendiriyorsunuz yani.
O zaman plaklar çok önem taşıyor hocam, değil mi?
şekillendirebiliyoruz. E, Damak içindeki plaklar, hani her zaman beslenme plağı e, kullanılmıyor dedim yani bu plakların esas görevi
Buruna da galiba var.
Burun.
burundaki kolumella kısmını uzatmak, burun deliklerini daha e, bakın bu resimlerde de gözüküyor, doğum sonrası daha e, yuvarlakları eşit hale getirmek ve de cerraha e, bütün alveolar dişleri taşıyan kısımların yaklaştığı, burnu şeklinin düzenlendiği bir şekilde ameliyata yollamak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, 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 evet. O çok güzel.
Bu ameliyat sonucunda bakın baştaki halle son tek tarafta ve çift tarafta farklı yani ameliyat sonrası görüntülerini görüyorsunuz. E, tedavi bu ilk e, dudak ameliyatı ilk üç ayda yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra konuşma döneminden önce de damak ameliyatını yaptırıyoruz.
Hı hı.
Bu da ortalama dokuzuncu aylara falan geliyor.
Hı hı.
Yani bugün için Türkiye'de de bu rakamlar tüm cerrahi ve ortodonti kliniklerinde tüm dünyayla aynı.
Tüm dünyayla aynı zaten. Hı hı.
E, ondan da bahsedeceğim. E, sonuçta bu bebeğin bu dönemde, şimdi bebeklik dönemi ne yapması gerekiyor? Tamam, moldingi yaptık ama bugün artık Türkiye'de netleşen bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
Bebek mutlaka işitme testinden geçecek.
Hı hı.
Bebek işitme testine giriyor, kaldı, tekrar giriyor, kaldı, tekrar giriyor. Yine geçmiş dönemde mutlaka kulak tüpleri takılıyordu. Bugün için o görüşümüz de güncellendi. Çünkü onda da bir takım komplikasyonlar olduğu ortaya çıktı.
Çok güzel.
Bunu da öteliyoruz. Damak ameliyatı yapıldıktan sonra eğer işte damak açık olduğu için orta kulakta sıvı birikimi olabiliyor, işitme problemleri olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Gerekirse eğer bebekte kulak tüpleri o zaman takılıyor. Eğer bu bebek işitmezse konuşamıyor. Bu dönemde de dediğim gibi bu multidisipliner bir ekip çalışması dedim.
Hı hı.
Her ekip gerekli zamanlarda devreye giriyor. Bebek ses çıkartmaya başladığı andan itibaren de e, dil eğitimleri, dil konuşma terapistlerinin e, yönetimine giriyor ve çocuk e, bundan sonra artık dudak ameliyatı tamamlanmış, damak tamamlanmış, ortodonti grubu biraz geriye çekiliyor ve e, bebeği kulak, burun, boğaz, işte diğer konuşma e, açısından
Hı hı.
Rehabilitasyon daha çok yani.
evet takip ediliyor.
Hı hı.
Daha sonraki dönemlerden de isterseniz
Hı hı.
Lütfen.
bahsedeyim.
Bir merkeziniz var mı hocam? Ben onu merak ettim. Şimdi birçok hekimin ilgilendiği bir durum sanıyorum.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Şimdi hani isterseniz basamak basamak gideyim.
Tamam. Tamam.
Bebek büyüyor. Artık mesela süt dişleri döneme geldi. Bu dönemde diğer birimler konuşma terapileri devam ederken pedodontistlerimizin size teslim ediyoruz. Bütün ağız bakımı, dolgu vesaire bunlar yapılıyor.
Hmm.
İyi bir ağız eğitimi alıyor.
Biraz daha büyüdü. İşte daimi dentisyon, mix dentisyon dönemlerine geldi. Artık dişleri yavaş yavaş çıkmaya başladı. Yine e, görün.
Yani süt dişleriyle kalıcı dişler bir arada.
Evet, evet, evet olduğunda da
Mix dediğimiz o, evet.
Hı hı.
yine fotoğrafımızda olması gerekiyor.
Yasin.
Ee, eğer üst çene dar oluyor, bu çocuklarda daha
Kös.
Hı hı.
küçük oluyor. Bunu genişletiyoruz. Üst çene geride kalıyor.
Hmm. V şeklinde mi oluyor?
Evet.
Evet.
E, şimdi gelir belki fotoğrafımız, bekliyorum. Oradan da size göstereyim. E, üst çene yüz maskesi dediğimiz apareylerle bakın burada öne doğru alınıyor.
Hı hı.
Bu çocukların özelliği normal bir bireye göre daha geride büyüyor.
Hı hı.
Yani üst çene olması gereken yerden bir miktar daha geride.
Hmm.
Hı hı.
Alt çene olması gereken yerden bir miktar daha geride. Tamamen dişler çıktı. Bu sefer sabit ortodontik tedavilerle e, düzenlenme sağlanıyor. Çocuk büyüdü, ergen oldu, erişkin.
Yani önce kemiklerde çalışıyoruz, sonra dişlerde
Evet, daha sonra dişlerde.
Dişlerde.
çalışıyoruz.
Kemiklerde çalışmamız yeterli olmadı. E, hastanın bütün üst çenesi geride, alt önde veya tersi. O zaman da erişkin döneminde bu hastaları e, ortodontik olarak ameliyatta hazırlıyoruz.
Hmm.
Ve gene e, cerrahımızla birlikte e, ameliyat planlarını yapıp hastalar ameliyata giriyor.
Hı hı.
Distraksiyon teknikleri var. Çok farklı farklı teknikler, uzun
Uzun soluklu bir süreç.
Evet, evet, evet.
soluklu. Yani gerçek bebek.
Bebeklikten erişkinliğin sonuna kadar neyse de devam ediyor.
Aynen, aynen öyle. Hani yani hastalarla yakın akraba gibi oluyoruz.
Kesin öyle gibi
Hani
Tabii ki.
görünüyor.
benim için de gerçekten çok e, özellikli bir dönem. Hani öğrencilik tezimde dudak damak yarıkları ve bir hayat akışımı oluşturdu bu hastalarla çalışmak.
Kesinlikle.
Çok
Çok güzel.
Hepsi sizin çocuklarınız gibi, torunlarınız gibi olmuştur değil mi hocam?
anlamlı, önemli oldu. Aynen, aynen öyle.
Bu kadar süreci beraber yürümek, onlara yol
Yani, a, evet. Evet,
Evet, evet,
arkadaşlığı
evet, evet.
evet,
Ve de
ediyorsunuz çünkü.
evet.
çok doğru yönlendirmek gerekiyor. Eğer ki bu dönemde bir e, ekip elemanlarından bir tanesinin çalışmaları aksadığında sekonder sorunlar çıkıyor.
Hı hı. Tabii.
Hem hastaya hem aileye, onu geriye döndüremezsiniz. Hani bu işte en önemli olan kısım primer cerrahi. Eğer çocuk bebekken, bebeklik döneminde doğru bir şey yapmadı, operasyon yapılamadıysa onu geriye dönüş, döndürmeniz çok zor olabiliyor.
Hı hı. O
Yani bütün birbirine
İlişkili,
Direkt ilişkili.
bağlantılı olarak giden bir sistem.
bağlantılı. Evet. Bu çocukları siz mi yönlendiriyorsunuz? Bir merkeziniz var mı?
Şimdi şöyle, e, bu hastaların e, biraz önce de dediğim gibi multidisipliner bir tedavi yaklaşımı. Bizim aslında ortodontik ünitesi olarak da çok e, önemli olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık e, iki bin sekizli yıllarda konuyla ilgili olan arkadaşlarımızı e, davet edip bir araya gelmeye çalıştık. Ve daha sonra Türk Türkiye bazına yayıldık.
Çok güzel.
E, Tüm konuyla ilgili olan kişi sayısı giderek yüz oldu, yüz elli oldu ve on bir on iki iki bin on üçte Türk Dudak Damak Yarıkları Derneği'ni kurduk.
Oo, çok güzel,
Harika.
E, ve e, yani üye sayımız çok olmasına rağmen bugün hani e, ne dedim işte iki bin beş yüz bebek doğuyor.
harika, harika.
Yani yüz elli, iki yüz, iki yüz elli kişi arasında belki bu işlerle aktif olaraktan ilgilenen.
Hı hı.
Ve bu sene sekizinci kongremizi yapacağız.
Harika.
E mesela bu kongrelerde geçmişte neler tartışılıyordu? İşte acaba nasıl tedavi yapalım? Yani Türkiye bunun çok önünde, gerisinde asla değil. E artık bugün dünya kongrelerinde ve yani ülke kongremizde tartışılan acaba dudak damak yarığı olmasın diye neler yapabiliriz noktasında.
Hı hı. Hı.
Mesela etiyolojide söylerken atladım, folik asit eksikliği çok önemli.
Öyle.
Eğer anne hamile gebeliğe karar verdiğinde bize müracaat ediyor. İşte ilk çocuğu mesela dudak damak yarıklı aileyi takip eden bir şey var. İkinci bebek için o zaman belirli oranda işte folik asit uygulamalarına giriliyor.
Çok güzel.
Kadın doğumcu hekimlerimiz de bu işin aktif olarak e, içinde yer alıyor. Sonuçta hani artık dudak damak yarığın e, olmaması için ne yapılabilir noktasındayız. E, şimdi derneğimiz oluştu dedim ama gelmemiz gereken nokta merkez kısmı. E, bütün dünyaya baktığımızda Avrupa'da, Amerika'da konuyla ilgili merkezler var. Öyle ki yani bizdeki sistemde hasta araştırıyor, e, basından, internetten, çevreden doğru adam kimdir diye bunları, e, bu doktorları dolaşıyor.
O şekilde buluyor.
Gerçekten e, dudak damak yarıklarında konuyla ilgili olan hekimlere emanet etmek gerekiyor hastalarımızı.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü özel bir alan. Ama, ama diğer e, ülkelerde gelişmiş,
Herkes yeterince bilgi sahibi olmayabilir.
Tabii özel olduğu için
tabii sokak röportajlarından da gördünüz,
Evet.
görüyoruz.
hani gençlerimiz çok farklı algıladılar.
Hı hı. Evet.
E, sonuçta çok bilinen bir nokta da değil. E, bu yurt dışındaki merkezlerde artık insanlar şeyi tartışıyor. E, acaba hangi tedaviyi daha azaltalım? Bu hastaya daha az nasıl eziyet verebiliriz? E, çok acaba plak yapmazsak ne olur?
Hı hı.
Şu cerrahi teknikle burnu daha iyi olabilir mi gibi. Bizim e, ülkemizde de yapmamız gereken merkez sayısı. Bugün için Türkiye'de tek resmi merkez Hacettepe'de var. Bizim hedefimiz Ege Üniversitemizde de benzer bir
Çok güzel. İnşallah. Evet, çok güzel.
İnşallah.
olayı geliştirmek.
İnşallah hocam.
Çok güzel.
Böylece hasta gelip etrafında doktorlar olacak. Yani bu hastalar için gerçekten çok faydalı bir şey
Harika değil mi?
Evet.
olmuş olacak. Biz kendi sonuçlarımızı da Türkiye'deki durumumuzu da yine bu Avrupa merkezlerinde karşılaştırma çalışmalarımız oldu.
Çok güzel.
Zaten ondan sonra bu dernek çalışmalarına girdik. Yani bakın bizim sonuçlarımız da yükselebilir deyip yani bugün evet, onu, evet, yani evet.
Sizin bu derneğin kurulmasında da çok büyük katkınız var benim bildiğim kadarıyla. Birazcık ondan da bahsedebilir misiniz?
E, şimdi biraz önce de bahsettim, e, bu iki bin sekizli yıllarda çalışmalarımızı Eurocleft grubuyla sonuçlarımızı karşılaştırdık ve bir noktada Avrupa, Avrupa dudak merkezleriyle e, olduğumuz noktayı gördük ve daha sonra Oradaki arkadaşlardan da çok destek aldık.
Hı hı. Avrupa Dudak Damak Yarığı. <laughs> Evet.
Kendi ülkemizde kimler bu konuyla çalışıyor diye birleşmeye başladık. Bir araya geldik. Hani üniversitemiz bu konuda ev sahipliği yaptı.
Çok güzel.
Ve daha iki bin on üç yılında da derneğimiz kuruldu.
Harika.
Gerçekten yurt içinde yurt dışında kongrelerimizi yaptık.
Hı hı.
sekizinci kongremizdeyiz ve artık giderek e, tanınıyoruz ve hani hastalar da nereye ulaşacaklarını bilebiliyorlar.
Çok büyük bir hizmet hocam bu yani.
Direkt
Çok
Evet, evet, çok
gerçekten ben de
önemli.
çok önemli.
çok mutluyum.
Hem koruyucu anlamda, çünkü oluşmasını engelleyerek birincil korumayı sağlamış olacaksınız.
Evet.
Yani düşünün, hiç bu problemlerin hiçbirini yaşamayacak bu çocuklar.
Evet, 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 evet.
Yani, yani ezan doğru,
iki bin beş yüz kişi kurtulmuş olacak yani burada.
Evet, evet.
doğru, doğru bir yerden gidecek. Eğer biz ülkedeki merkez sayımızda saptayıp, ki İzmir bunlardan mutlaka bir tanesi, e, merkezleşebilirsek de dediğim gibi bu ayrı bir alan. Nasıl yanık merkezi var?
Harika.
Hani
Aynen,
Tabii, tabii,
bu da hasta
aynen, aynen.
tabii.
gelecek, etrafında doktorlar dolaşacak.
Organ nakli gibi, yanık gibi,
Evet, evet,
Aynen, evet,
harika. Çok
evet,
evet, evet.
özel bir gruba hizmet yüzde yüz
Bütün hedefimiz, isteğimiz bu. Evet,
evet,
olacak.
evet, evet, evet.
Harikasınız hocam.
Sağ olun, çok
Çok
Çok çok
teşekkür ederim.
teşekkürler.
teşekkür.
Bana da bu fırsatı verdiğiniz için, konuşmamı
Evet.
Hocam çok özel bir konuyu paylaştık
sağladığınız için. Sağ olun,
Evet, çok özel bir
bugün. Kimsenin çok
sağ olun.
konu.
bilmediği bir konuydu.
Bir, bir şey daha soracağım ben Pelin Hocam.
Tabii. Hayır.
O kadar hoşuma gitti ki konu.
Buyur.
Çünkü o kadar etkiliyor ki e, bizi manevi yönden de çok etkiledi.
Söylesin. Hı hı.
Biz de şu burada değil mi çok yeni bilgiler öğrendik
Evet, evet, aynen.
Hı hı.
yani sizden. Harika bir konu. Diyelim ki çocuk hiç tedavi olmadı ve sizlere de ulaşamadı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sosyokültürel olarak daha böyle farklı bir kesimde yer alıyor.
Hı hı.
Neler olabilir?
Evet. Şimdi bir fotoğrafımız daha var. Hani ben bu ortodonti grubu olarak gördüğümüz en küçük bebek demiştim. Hani bakın burada bebeklik döneminden hani ağız içi arklarına bakın.
Hı hı. Hı hı.
Büyük hasar tabii.
Yani tam sürekli işitme problemi, sürekli konuşma problemi ve hastanın son geldiği duruma bakarsanız da güzel bir gülümseme, yani topluma bir kişiyi kazandırıyorsunuz.
Hı hı. Çok çok farklı. Çok farklı. Çok psikolojik.
Ee, ölümcül bir şey değil. Hani bir şekilde yemesini sağlayacak, konuşması, konuşmasını sağlayacak.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama toplum iletişimi, sürekli iletişim problemi olacak. Yani toplumun içine katılamayacak ama hedef her çocuğumuzu kazanmak.
Hep farklı hissedecek kendini. Evet.
Evet, her, her çocuğumuzu kazanmak. Yani ölümcül bir durum değil ama hayatın dışında olacak. Yani bütün hedefimiz çocuklarımıza güzel bir gülümseme verebilmek. Biz mesela çok güzel gülümseme veriyoruz ama bir, bir basamağı eksik yaptıysak gene olmuyor. Her şey mükemmel. Ee, çocuk konuşamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani veya çok nazone konuşuyor, çok kötü konuşuyor. Sonuçta multidisipliner bir ekiple beraber e, takip edilmesi gereken bir durum.
Güzel şeyler yapılabiliyor. O zaman bu çocukları Tedavi ederek hem psikolojik hem sosyal, değil mi?
Topluma kazandırıyorsunuz.
Evet, evet.
Destek
Harika.
Evet, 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 evet.
veriyorsunuz. Harika bir katkınız var. Çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Ben size çok teşekkür ediyorum fırsat
Çok teşekkürler
Sağ olun.
verdiğiniz için.
hocam.
İyi ki
Sağ olun, sağ
Sağ olun.
geldiniz.
olun.
İyi ki bizimle birlikte
Çok teşekkür ediyorum.
Emeklerinize sağlık.
oldunuz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
İnşallah hep böyle devam eder, daha da artar.
İnşallah, inşallah, inşallah daha da bir
Evet, inşallah.
İnşallah çok daha iyi
araya geliriz.
İnşallah.
Sağ olun.
haberler alacağız sizden.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Haftaya farklı bir e, konuk ve konuyla yine karşınızda olmaya çalışacağız. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.